Kanser vakalarının büyük bölümü kanser değil. Bunu medyada söylemek risk mi sizce?
Yok, risk değil efendim. Nasıl söyleyeceksiniz başka? Kulaktan kulağa mı oynayacağız? Bir şekilde söylemek zorundasınız. Söylediğiniz zaman tepki nereden geliyor ama? Bu işten nemalananlardan gelmiyor. Bir şekilde işini doğru yapanlardan geliyor. Çünkü onlar bu konuda hassaslar. Adam tümörün çapına göre ameliyat parası istiyorum diyormuş. Aa, olabilir mi? Kendine göre bir yol belirlemiş. Fakat siz eğer ortalama koşullarda yüksek çözünürlüklü kameraları düşünün. Bir alanı çektiğiniz anda fotoğrafı büyüttüğünüzde herkesin suratını seçebilir hale geliyorsunuz. Bu kadar hassaslaşmış olan makinelerle tanısı konan şeyin ileride kansere dönüşüp dönüşmeyeceğini bilmiyorsunuz ki. Sürekli bir mit yok mudur? Halkın da içinde de olduğu. Kanser hücresi aslında vücudumuz var tabii efendim, var. Siz bunu görünür hale getirirseniz, yani çocuk durup dururken gidiyor sıvı biyopsi denen, gerçek biyopsi de yapmıyor. Kandan örnek aldırtıp genetik taramaya gönderiyor. Sende falan filan filan mutasyonlar var diyor. Çocuk panik içinde, bende mutasyon varmış. Halbuki hiçbir alakası olmayan bir sistemi köpürtüyoruz. Geçenlerde çok fazla tartışılan program öncesinde Beyoğlu'na girmişim, gidiyorum bankaya girdim vakit geçireyim diye. Bir kızcağız geldi 20 küsur yaşında. Sizi işte çok seviyoruz falan filan. Buradan buraya kesilmiş. Nedir dedim? Tiroid gitmiş. Arkasından atomu içmiş. Siz dedim falanca sigortalı mısınız? Aa, nereden bildiniz hocam dedi. Tabii ki öyle olacak. Çünkü biz bunları sigortalarken bunlar beyaz yakalılar efendim. Ne denirse yaparlar.
Eğer size bu video ile birkaç yararlı bilgi sunabilirsem ve hayatınıza pozitif değerler katabilirsem, yalnızca bu durumda abone olmanızı ve gelecek videolarımdan haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmanızı isteyebilirim. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta sizler için video paylaşmak beni motive ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.